Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir ders çalışma vloguyla sizlerleyim. Bu ders çalışma vlogunu çok uzatmak istemiyorum. O zaman hızlıca ders çalışma vloguna geçelim. Çözdüğüm test çok kısa sürede bitti ve çok mutluyum. Şimdi yazmaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi yazı yazıyorum burada. Evet. Şimdi bunlardan yazı yazacağım.
Arkadaşlar şimdi notumu bitirdim size. Böyle biraz çirkin oldu. Böyle yazımı bitirdim. Şimdi öbür yazıma geçelim. Arkadaşlar çok uzun sürer diye ben testleri çözdüm. Şu şekilde kontrol de. Yeni konu besinler. Canlı derse giriyorum şu an. Evet, şu anda canlı derse giriyorum. Gördüğünüz gibi. Ben yazı yazarken o zaman görüşürüz. Çok kısa yazdım, ben de farkındayım ama birazdan canlı dersim başlayacaktı bu yüzden. O zaman bu arada yeni konumuz besin. Bu arada yeni konumuz besinler. Onda başka bir canlı ders, yani başka bir böyle videoda görürsünüz. Muazzam resmim. Görüşmek üzere.